Kur'an-ı Azimüşşan baştan sona bireyselliği, tekilliği, tekil yaşamı reddediyor öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ya Resulallah deseydik biz pikniğe gideceğiz. Allah Resulü'nün ilk sorusu ne biliyor musun? Kaç kişisiniz? Allah Resulü'nün ilk sorusu defalarca yaşanmıştır bu. Diyordu ki sahabe iki kişiyiz ya Resulallah. Allah Resulü'nün cevabı şu. Birin ikisi şeytandır. İkisinin üçüncüsü şeytandır. Üç kişi İslam'da en küçük cemaat birimidir. Aranızda bir arkadaşınızı daha almadan gidemezsiniz. İki kişi pikniğe gitmene izin vermeyen bir dinden bahsediyoruz. Sen bana tek başıma kafa dağıtmaya gidiyorum diyorsun. Haram değil ama bak işin ne kadar önemli, ne kadar gerekli, ne kadar iç içe olduğunun gerekliliği bu. Bu sonra neyi getiriyor? Şunu getiriyor. Eğer bu ikisinden hariç bir başka şey bizi tembelliğe sevk ediyorsa iki şey eksiktir bu adamda. Ya ameli eksiktir ya da imanı. Çünkü amel eksikliği adamda tembellik yapar. O tembellik de adamı imani eksikliğe götürür.